Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Zeytin, zeytingiller familyasından Akdeniz iklimine özgü bir ağaç türüdür. Asırlardır bu coğrafyada tüketilen zeytinyağı, zeytin ağaçlarındaki zeytin tanelerinden elde edilen bitkisel bir yağdır. Doğanın mucizesi zeytinyağı kalp sağlığını korur, kanser riskini azaltır, karaciğeri temizler, sindirimi kolaylaştırır, metabolizmayı hızlandırır. Aynı zamanda cildi güzelleştirir, saç bakımına olumlu etkileriyle bilinir, diyabete iyi gelir, kan basıncını düzenler ve stresi azaltması gibi daha birçok yararı vardır. İşte vücudumuza sağladığı dokuz fayda. bir. Karaciğeri temizler. Karaciğer tüm vücudumuzu temizlemekte görevlidir. Zeytinyağı da karaciğeri. Vücudumuza giren toksinleri karaciğer salgılarıyla temizler. Zeytinyağı da karaciğerin fonksiyonunun artmasına yardımcı olur. iki. Sindirimi düzenler. Zeytinyağı yüksek oranda antioksidan içerir. Bu da sindirim sistemini düzenler ve bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar. Günde bir yemek kaşığı oranında zeytinyağı tüketmeniz durumunda sindirim sisteminiz düzenlenecektir. Kabızlık yaşıyorsanız bu soruna çözüm olacaktır. üç. Metabolizmayı hızlandırır. Zeytinyağı tüketmeniz metabolizmanızı hızlandırır ve kilo vermenizi sağlar. Her gün zeytinyağlı salata tüketmeniz ve bunu öğün haline getirmeniz durumunda formunuzu korumanıza yardımcı olur. dört. Kemikleri güçlendirir. Zeytin yüksek oranda kalsiyum içerir. Kalsiyum kemiklerin yapı taşıdır. Bitkisel yağ olan zeytinyağı kemikleri güçlendirir ve korur. Zeytinyağı mineral bakımından da zengindir. Onun bu etkisi kemiklerin güçlenmesine katkı sağlar. beş. Cildi korur. Cildi korur ve yaşlanmayı geciktirir. Güzelleştirir ve pürüzsüz bir cilde sahip olmanızı sağlar. Makyaj malzemelerine karşı cildi kimyasallara karşı korur. altı. Saç bakımına etkisi. Zeytinyağı saç bakımına da faydalıdır. Birçok saç bakım ürünlerinin içeriğinde zeytinyağı mevcuttur. Ancak evde çözüm olarak zeytinyağını saçınıza duştan önce on beş yirmi dakika bekletirseniz saç dökülmesini azaltır ve canlı gözükmesini sağlar. yedi. Diyabete etkisi. Zeytinyağı kan şekeri seviyesini düşürür. Diyabet hastaları için insülin görevi görür ve sorunlara pozitif etki sağlar. sekiz. Kan basıncını düzenler. Kan basıncını düzenler. Bu da tansiyonunuzun normal seviyede olmasını sağlar.
dokuz. Stresi azaltır. Günde bir miktar zeytinyağı tüketmek yorucu ve stresli hissettiğiniz zamanlarda size destek sağlayacaktır. Zeytinyağı aynı zamanda vücudunuzun enerjisini korur ve size canlılık katar. Sabah kahvaltınızda zeytin tabağına bir miktar zeytinyağı döküp baharatlarla damak zevkinize göre tatlandırarak tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli şifada kalın.